Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nisoş'la cupcake yapıyoruz. Nisoş malzemeleri say bakalım. Bunu da yıkayıp say bakalım malzemeleri.
Ee,
Şimdi Nisa cupcake'lerini hazırladı şöyle. Kaba koydu tek tek. Ondan sonra dur bakayım anneciğim. Üç yumurtamız var. Say bakayım. Bir bardak şeker, bir bardak süt, bir bardak yağ, iki bardak un, vanilya, kabartma tozu ve üstünü süslemek için e, damla çikolatalarımız var.
bir bardak şeker, bir süt. Ha? Evet.
Evet, başlayalım. Yumurtaları kırmakla başlıyoruz.
Anne ben kırabilir miyim?
Kırdım. Sen de diğerlerini ekleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Önce yumurtaları kırıyoruz. Kır bakayım anne. Vay, ne güzel yaptın. Cupcake'lerimizi şöyle dökelim. Ver bakayım anne. Şimdi tamam, bunu kırayım, sen şeker ekle.
Anne ben de yapabilirim. Tamam.
Ekle bakayım şekeri. Şimdi bir bardak şekerimizi ekliyoruz.
Bu mu?
Evet anne, bu şeker. Şimdi iyice ne yapmamız lazım? Çırpmamız lazım.
Evet.
Şöyle yapayım birazcık. Yapayım sonra sana vereyim, tamam mı?
Ay, anne biraz götürüyorum. Böyle.
Biz böyle evde vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Vay! Güzel güzel karışıyor. Şöyle göstereyim size de. Nisa çok güzel yapıyor. Böyle. Yap bakayım anne, ne yapıyorsun anne? Aferin sana. İyice çırp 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 çırp. Sen daha önce kek yaptın mı? Bir şey söyleyeyim, çok güzel karıştırıyor. <laughs> Nisa, aferin sana. Tamam, yeter bence.
He, evet. Şimdi
Şimdi, e, hayır un değil, unu en son ekleyeceğiz. Şimdi sütümüzü dökelim. Bir bardak süt.
ay.
Olsun, bir şey olmaz. Şimdi yağ. Yağımızı dökelim.
Şimdi böyle karıştırmamız lazım.
Karıştırmak mı istiyorsun? Tamam, karıştır. Ben bugün mutfağın yardımcısıyım. Mutfağın yardımcısıyım ben bugün. Tamam. Şimdi sıra yağda.
Ya da
Aferin sana. Kız sen ne güzel yapıyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa yapıyor bu arada. Dur şimdi. Dur bakayım. Şimdi sıra kuru malzemelerimizde.
kuru malzeme.
Bir paket kabartma tozu. Aferin sana. <laughs> Bir paket vanilya. Evet. Bir bardak unumuzu ekliyoruz.
Anne ekleyebilirsin. Tamam.
Bir bardak daha un eklememiz lazım aşkım. Bir tane az geldi.
Anne ben.
Toplamda iki bardak un oldu.
Evet. Toplamda iki bardak.
Dur aşkım, dur açma açma açma, hepsi yüzümüze gelir. Şöyle, önce bir şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir karıştıralım.
Evet. Evet.
Şimdi. Yap bakayım. Aferin sana. Yap yap. Aşkım ben dokunmam lazım ama tutmam lazım. Yüzüme gelmesin diye. Nisa yemek yapmayı çok seviyor değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin. Kepçem hazır. Biraz daha karıştır aşkım. Az bir şey daha. İyice birbirine geçsin. Oo, çok güzel yaptın. Vay vay. Yap yap yap. <laughs> Bana da bakıyor. Birazcık daha, azıcık daha.
Tamam.
Ya.
Ha?
Bakayım. Şöyle göstereyim size. Kıvam böyle oldu. Ana döktük.
Ay.
Nasıl bir şey oldu? <laughs>
Anne biraz komik.
Annem birazcık komik oldum herhalde. Azıcık daha karıştır anneciğim. Çok az bir şey daha.
Hı hı, karıştır biraz daha.
Yeter mi?
Hop, tamam yeter.
Anne sabah kadar <laughs> yapacağız.
Yok yok bitti. Şimdi şunu çekelim.
Tamam.
Bunu kirli yapalım. Bunu da buraya atalım.
Şimdi şeylerimizi alıyoruz.
Bu arada ben el yıkama hastasıyım biraz.
Al bak.
Evet, çok fazla yıkarım. Nisoş'um ama buraya koyalım bunu. Bunu şuraya alalım.
Aa, okey. Tamam.
Şöyle.
Böyle çekelim.
Bunu buraya alalım. Bardağımızı alalım burada. Bir dakika. Şimdi bunu da yaklaştıralım birazcık. Şimdi tek tek dökme vakti. Yardım edeyim sana ben. Evet. Ay yum yum. Şimdi arkadaşlar böyle oldu. Şimdi Nisoş'um sen her birine biraz çikolata koyacaksın. Koy bakalım. Vay çok güzel yapıyorsun ya. At at koyma at. Kaç tane kaç tane koyacağım? Koy anneciğim. İstediğin kadar koyuyorsun. Ben yardım edeyim mi?
Hayır.
Hayır, sen yapacağım. Tamam.
Hepsini bir tane bir tane. Bir
Uy, ne güzel. E, fırınımızı da açtık bu arada. Isınıyor fırınımız.
Fırınımızın ısınmasını bekleyemeyiz.
Ama önce fırınımız ısınacak. Kekleri atar atmaz pişsin diye. Değil mi anneciğim?
Hı hı. Hı hı.
Evet. Aferin. Pişmesini bekliyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Benim kızımın keki nasıl olacak acaba? Tamam. O yeter. Şimdi yerine koy. Üstüne istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Piştikten sonra krem şanti yapıp güzelce süsleyebilirsiniz.
Evet.
Biz çikolata kullanmayı tercih ettik. Çünkü evde çikolata vardı.
Yani bence yanlarına krem şanti de ekleyelim.
Evet. Bir dahakine krem şanti yaparız. Bugün bizim damla çikolatamız vardı diye biz damla çikolatayı kullandık.
Bir daha, bir dahakine ne yapacağız biliyor musunuz? Çilekli pasta yapacağız.
Evet. Çilekli pasta yapalım mı gerçekten?
Hı hı. Bence de.
Bence yapalım.
Hı hı. Yapalım yapalım.
Sen böyle güzel yaparsan biz her şeyi yaparız kız. Değil mi?
Hı hı. Evet. Yaparız yaparız. Hop. Bing.
Hoppa.
Burada.
Ne güzel şekilleri var. Damla gibi değil bu. Bir tane yedim. <laughs> Bazen, bazen anne de çocuklaşıyor değil mi Nisa?
Hı hı.
Bazen anne de çocuklaşıyor. <laughs>
Ay.
Bazen anne de çocuklaşabiliyor ya.
Hı hı.
Çok komik değil mi? Aşkım çok anne çok çok yavaş yapıyorsun. Bir şey yani.
Nerede?
Böyle mi yapmayı seviyor?
Hı hı. Böyle yaparsın. Hı.
Bakalım pişince nasıl olacak? İlk ben yiyeceğim, tamam mı? Hadi. Çok güzel oluyor.
E, tamam bir daha hem çilekli pasta yaparız yanında hem de orman meyveleri.
Hem orman meyve. Evet yaparız biz.
Yanında yaparız öyle. Değil mi?
Evet annem. <laughs> Ben yıkayalım elimi. Olsun, bir şey olmaz.
Hı.
Bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyor.
Anne hadi bana çevirsene.
Evet çevirelim doğru söylüyor. Bir şey olmaz. Al böyle. Bazılarına birazcık az gelmiş. Şöyle katalım. Fırınımız da ısındı. Kaç dakika bunları e, pişirmemiz gerekiyor biliyor musun?
Yok.
E, yirmi dakika. iki yüz derecede yirmi dakika pişireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Son.
yirmi dakika.
Koy bakalım onu da.
Bir.
Ve eline sağlık. Çok güzel oldu. Aferin. Evet arkadaşlar.
Şimdi nasıl
Sonucu böyle. Şimdi bunlar fırına gidiyor. Piştikten sonra size tekrar göstereceğiz.
Bay bay dedim.
Nisa ne yapıyorsun sen? <laughs> Kekin pişmesini beklemeden hamurunu yemeye başladı. Seviyor musun hamurunu?
Ya.
Tamam ye bakalım. Ne bekliyor? <laughs> Bakayım ne durumdalar. Oo, çok güzel kabarmış annem.
Evet.
Dur bakayım pişince de size göstereceğim şimdi.
Ama
Evet arkadaşlar keklerimiz pişti. Şöyle oldu. Bir tane çıkartıp göstereyim size. Böyle.
ama onu kare şeklinde geçebiliyor. Kesebiliyor ya.
Evet kare şeklinde de kesebiliyoruz. Şöyle oldu. Çok güzel bir çıktı.
<laughs> Kare şeklinde.
Böyle göstereyim. Sünger gibi. Yapacak olan herkese afiyet olsun şimdiden.
Annesi.
Biz görüşürüz diyelim aşkım. Görüşürüz.